İlk bakışta kolay gözüküyor ama sonradan zor bir soru olduğunun farkına varıyorsun. Şimdi burada sekant x ifadesinin a türünden eşitini istiyor bizden. O zaman mantıklı olan burada a'yı yalnız bırakmak. A'yı yalnız bırakabilmem için benim cos x eşitliğin diğer tarafına atmam lazım. Çarpım halinde eşitliğin diğer tarafına bölüm olarak geçer. Şimdi buradan da ben bir parçalarına ayırayım istiyorum bunu. Niye? Çünkü sekant x dediğimiz bakın 3. harfi ne? C. O zaman bu 1 bölü cos olacak. Yani bu tarz bir şey demek ki. O zaman ben bunu şöyle bir parçalarına ayırayım. 1 bölü cos artı sinüs bölü kosinüs diye. Şimdi buranın zaten sekant olduğunu biliyoruz. Şu kısımda tanjant. Onu da yazalım. Tan x açılarını da yazalım hatta. Şimdi bu ikisi arasında aslında bir bağıntı var. Nasıl bir bağıntı? Şöyle ki, şimdi sekant hani 1 bölü c'ydi ya. Bu da s bölü c. Bakın her ikisinin de karesini alırsak şöyle ve buraya 1 eklersek bunlar eşit olur. Niye? Buradan zaten payda eşitleyelim şöyle bir. Şurada c kare diyelim. O zaman burası s kare artı, şimdi bu ikisini çarptık. C kare oldu bölü c kare. Şu kısım ne oluyor buradan? 1 oluyor. Demek ki ne olacak burası? 1 bölü c kare. Bakın 1 bölü c kare 1 bölü c kare birbirine eşit oluyor. Yani buradan şunu söyleyebiliriz. Sekantın karesi eşittir tan kare artı 1. O zaman ben şöyle yapabilirim buradan. Tan kare eksi eşitliğin diğer tarafına atarım. Böyle bir denklem oluştu. Bunu aşağı alayım bir. Sonrasında zaten sekant artı tanjantın da a olduğunu biliyoruz. A yalnız kalmıştı burada. Onu da yazalım bir. Süper. Şimdi burada iki kare farkı yapabilirim ben. İki kare farkında ne oluyordu? Yani farklarıyla toplamlarının çarpımı şeklinde. Onu da yazalım bir. Şimdi ben bu iki denklemi bir böleyim. O zaman burada şunlar birbirini götürdü. Haliyle şurası eşittir 1 bölü a olmuş olacak. Şimdi bizden istediği de zaten sadece sekant x'ti. Bunu bu tarafa atayım. Artı olur. Sonrasında tan x'i ben nasıl yazabilirim peki? Tan x'i de şöyle yazabilirim direkt. Bakın şurada sekant x eşitliğin diğer tarafına atarsam artıyı da eksi olarak geçecek. O zaman a eksi sekant x diye yazabilirim ben tanjantı. Bunu sildim o halde. Sekant x'i de bu tarafa atayım. Şöyle artı olmuş oldu. Burası da artı. Yani iki tane sekant x böyle bir ifade olmuş oluyor. Buradan da bir payda eşitleyeyim tabii ki. 1 artı a kare bölü a olmuş olur. O zaman 2 eşitliğin diğer tarafına atayım. Çarpımda bölüm halinde gider. Halde bakın 1 artı a kare bölü 2a olmuş oluyor sonuç. Arkadaşlar ara sınıf olsun, TYT, AYT olsun. Böyle başka konulardan çözmemi istediğin sorular varsa lütfen yorumlarda yazın bunu. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.